Arkadaşlar şimdi en korktuğum şeye bineceğiz. Arkadaşlar dönme dolaba bindim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Evet arkadaşlar, bugün Luna Park videosu çekiyoruz. Balıkesir Ayvalık'ta Luna Park'a geldik. Bugün Luna Park'ta ne yaşayacağımızı hiç bilmiyorum. Vallahi çok tedirginim. Videoya geçelim. Evet, şimdi bu alete bineceğim. Arkadaşlar korkuyorum. Vaa! Aa! Ne gelecek şimdi arkadaşlar? Oo, aa. Arkadaşlar o kadar emek veriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi tekrar bizi kaldırıyor. Aa. Bismillah. Evet, yine bizi kaldırdı. Ay! Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. De gelmesin. Au. Arkadaşlar birazdan dönme dolaba bineceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Wow. Terliklerim çıkmaz. Arkadaşlar. Bismillah. Aa, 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 aa. Kalkacağız şimdi. Aa. I feel good. Bismillah arkadaşlar şöyle. Bakın. Bundan sonra bir de arkadaşlar dönme dolaba bineceğiz. Şimdi kalkıyoruz. Aa, duruyor arkadaşlar. Durdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi en korktuğum şeye bineceğiz. Dönme dolaba bineceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Yukarıdayken çekeceğim. Ee, arkadaşlar inşallah korkmam. Şimdi geldim. Hazırım. Bismillah. Evet. Şimdi. Aha başladı. Başladı arkadaşlar.
Şu anda gidiyorum. Bismillah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Kamerayı inşallah düşürmem. <laughs> Arkadaşlar. Aa! Aa! <laughs> Aa kafam. Aa! Aa! <laughs> Arkadaşlar. Oo! Haydi bismillah. Arkadaşlar çoğu kapandığı için bunları binebildim. Ama çok korktum buna binerken özellikle. Videomuzun sonuna geldik. Yani binebilecek başka bir alet olmadığı için videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz bir sonraki videoda. Abone olup like atmayı da unutmayın.